Dövme yaptırmak caiz midir? Dövme yaptırmak caiz değildir. Vücudun herhangi bir yerine dövme yapan ve yaptıranlar PeygamberEfendimiz tarafından lanetlenmiştir. Allah'ın yarattığı şekli değiştirme anlamına gelen her türlü işlem yasaktır. Fıtratı bozmaya kalkışmak şeytanın emrine uymaktır. Müşriklerin Allah'ı bırakıp taptıkları ancak bir takım dişi putlardır. Onlar böylece aslında ancak inatçı şeytana tapmış oluyorlar. Allah o şeytanı lanetlemiş, o da, senin kullarından belli bir kısmını elde ederek onları mutlaka baştan çıkaracağım, saptıracağım, muhakkak onları boş emellere, kuruntulara dal, onlara hayvanların kulaklarını yarmayı, Allah'ın yarattığını bozmayı emredeceğim demişti. Kim Allah'ı bırakıp şeytana uyar ve onu dost edinirse apaçık bir ziyana uğrar. Nisa Suresi yüz on yedi yüz on dokuz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vücuda dövme yapmak, dişleri incelterek seyrekleştirmek gibi ameliyeleri, yaratılışı değiştirmek, fıtratı bozmak kapsamında değerlendirmiş ve bunu yapanların ve yaptıranların Allah'ın rahmetinden uzak olacağını bildirmiştir. Buhari, Libas seksen üç seksen yedi, Müslim, Libas yüz yirmi. İbn Mesud radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem rivayet ediyor ki, bilerek faizi yiyen, yediren, ona katiplik eden, bilerek ona şahitlikte bulunan kimse, dövme yapan ve güzellik için yaptıranlar kıyamet günü Muhammed'in diliyle lanete uğramışlardır. Müslim, Musakat yüz beş, Neses Talak on üç, Zinet yirmi üç yirmi dört, Kitap Camius Sagir. U İbni Mesud radıyallahu anh'den nakledildiğine göre kendisi, dövme yapan, yaptıran, yüzünün tüylerini yolan, güzel görünsün diye dişlerini seyrekleştiren, Allah'ın yarattığını bozan kadınlara Allah lanet etsin demişti. Bir kadının İbni Mesud'u aşırı gitmekle suçlaması üzerine bu defa, peygamberin lanet ettiği kimseye niçin lanet etmeyecekmişim? Peygamberi izlemek Allah'ın kitabında emredilmiştir. Allah Teala, peygamber size ne verirse onu alın, sizi nehyettiğinden de uzak durun. Haşr suresi yedi buyurdu demiştir. İ Buhari Tefsir-i Sure elli dokuz, dört, Libas seksen iki, seksen dört, seksen beş, seksen yedi, Müslim, Libas yüz yirmi. Ayrıca Beka, Ebu Davud, Tereccül beş, Tirmizi, Edeb otuz üç, Nesai, Zinet yirmi dört, yirmi altı, yetmiş bir, İbn Mace, Nikah elli iki. Videolarımın devamı için beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.